Evet, kendi görüşüne göre doğru yere kaçmış belki de tek isimdir kendisi Nazım Hikmet'in. Ben Nazım Hikmet'i gerçekten çok severim. Genelde yaptığı işleri beğenirim. Fikirsel olarak, ideolojik olarak kesinlikle %100 uyuşmam, kesinlikle uyuşmam. Basma kalıp düşünce, komünizm ve sosyalizm, bununla kesinlikle uyuşmam. Onun haricinde dediğim gibi kendisini severim. Burada da şöyle bir şey var biliyorsunuz arkadaşlar, bu mesela Türkiye özelinde konuşursak 70'li yıllarda ve 80'li yıllarda Türkiye'de özellikle 70'lerdeki o terör olaylarında, işte sağ sol çatışmasında, çatışmalarında, sağ sol kavgasında 12 Eylül'den sonra bu işleri yapanlar, özellikle solcular, işte Stalin gibi olalım, işte Küba gibi olalım, işte Sovyetler gibi olalım, Mao Zedong gibi olalım diyen palavra sıkan kişiliklerin tamamı kaçmıştır. Peki nereye kaçtılar? Moskova'ya mı kaçtılar? Küba'ya mı kaçtılar? Sovyetlerin herhangi bir bölümüne mi kaçtılar? Doğu bloğuna mı kaçtılar? Nereye kaçtılar? Çin'e mi kaçtılar? Hayır. Hepsi Parislere kaçtılar. Berlinlere kaçtılar. Batı'ya kaçtılar. Neden? Çünkü özgürlük orada. Fikirlerini söyleyebilecekleri o sokuk fikirlerini, o boş sokuk fikirlerini, o boş palavra fikirlerini, komünist, sosyalist gibi, sosyalizm gibi palavra fikirlerini söyleyebilecekleri yer yine orası. Yani yine özgürlük. Mesela 68 kuşağı diye bir palavra vardı. Bu palavrayı biliyorsunuz değil mi? Nereden çıkmıştır bu? Nereden çıkmıştır? Tabii ki Batı'dan çıkmıştır. Neden? Çünkü özgürlüğün olduğu yerden çıkmıştır. 68 kuşağı harekatları, 68 kuşağındaki o gençlik harekatları ve yaptıkları şey aslında demokrasiyi tren olarak kullanmaktır. Evet, demokrasiyi tren olarak. Çünkü vaat ettikleri düşünce, yapmak isteyecekleri, varmak isteyecekleri yer başka çok sesliliğe kesinlikle müsaade etmeyecek bir komünist, sosyalist, komünist diktatörlüktür maalesef. Maalesef dolayısıyla kendine özgürlükçü. Bu böyle aşırı dinci gruplar var ya, aynı onun gibi. Hiçbir farkı yok. Aynı onun gibi. Yani kendine özgürlükçü. Bunu da söylemek istiyorum. Ben bir tanesinin efendime söyleyeyim şeye kaçmak isteyeceğini görmedim. Doğu bloğuna. Bir kişi işte. O da Nazım Hikmet. Evet, Nazım gerçekten hiç kıvırtmadan şu anda Batı ülkesine değil de <laughs> komünist olup da Batı ülkesine değil de ve o Batı ülkesinden gerçek komünizm bu değil bık bık edeceğine, efendime söyleyeyim gerçekten gittiği yer baktığınız zaman Doğu bloğudur. Ve şunu da söylemek istiyorum. Biz 70'lerdeki terörist kişiliklerin kaçtıkları yeri söyledik ama şunu da söylemek istiyorum. Biz 70'li olaylardan, 70'li yıllardaki kişiliklerden bahsettik ama şunu da söylemek istiyorum. Günümüzde de farkındaysanız kaçanların tamamı batıya kaçıyor. Yani bugün Deniz Gezmişler gibi kişilikleri savunan, işte efendime söyleyeyim baktığınız zaman böyle bir takım terör eylemi yapmış kişilikleri savunan, cinayet işlemiş kişilikleri savunan, efendime söyleyeyim ve bunu da işte Doğu bloğuna yanaşmak için işte tam bağımsız olacağız deyip de bizi Moskova'nın altına sokmaya çalışan kişilikleri savunanların tamamı Almanyalara kaçtı. Amerikalara, özellikle Almanyalara, Avrupa'ya kaçtılar.
Evet, çünkü bakın hiçbirisinin biz Moskova'ya kaçtığını görmedik. Hiçbirisi kaçmıyor. Efendime söyleyeyim. Hiçbirisinin biz Doğu bloğuna kaçtığını görmedik. Yani burada da gördüğünüz gibi bu çıkmıyor. Evet, dediğimiz gibi Nazım ise gerçekten de dediği gibi Sovyetler Birliği'ne gitmiş ve orada ölmüş bir insan. Ve orada da gerçekten adamcağız, yani ne diyeyim ben şimdi, eli kalem tutan, yani sonuçta Nazım'ın eli silah tutmadı arkadaşlar. Nazım'ın eli kalem tutuyor. Şimdi açık konuşalım. Nazım orada kalp krizinden ölmüş adamcağız. Şunu söylemek isterim buradan. Bazı kişilikler komünist ve sosyalist düşünceye tabi oluyor. Ama bunu aynı zamanda demokrasiyle aynı zannediyor. Yani bu gerçekten tarihte kalmış kişiliklerde de var bu. Günümüzdeki kişiliklerde de var. Yani adam aslında hani komünistim diyor ama neden komünist bence onu da bilmiyorsun. Yani şey için mi mesela, işçi haklarını savunmak için mi? Çünkü biliyorsunuz komünist ve sosyalistler iktidara geldikleri zaman tarihte her zaman faşizm yapmış. Ama komünistler ve sosyalistler ve o dincilerde de bunu görüyoruz. Onlar gücü eline alıp bundan sonra ılımlaştırmayı bırakın çok sesliliğe falan, tam tersine çok daha radikal bir tarafa, baskıcı ve radikal bir tarafa doğru kaymışlardır. Özellikle komünist ülkeleri vesaire izlerseniz bunu ne demek istediğimi anlarsanız bunu söylemek istiyorum. Bazı kişilikler kendilerini komünist zannediyor olabilir. Yani komünist, daha doğrusu şöyle, komünist ama komünizmin yanında işte kuvvetler ayrımı, laiklik, fikir özgürlüğü, işte herkesin kendi fikrini söyleyebilmesi, efendim ekonomik refah vesaire, bunları da sanki komünizmin bir parçası gibi yorumlayabilir. Aslında hiç alakası yok. Komünizm bu bahsettiğimiz şeylerin tam tersini yapıyor. Ekonomik refah vermiyor. İşte laikliği vermiyor. Onun yerine devlet ateizmini savunuyor. Ayrıştırıcı bir şey yapıyor. Onun yerine işte efendime özgürlükleri tanımıyor. Çünkü diyor ki en doğrusu, en mükemmeli zaten sosyalizm, komünizm. Dolayısıyla farklı fikirlere zaten gerek yok diyor ve bunu baskı altına alıyor. Efendime söyleyeyim, kuvvetler ayrılığını sağlayamıyor. Çünkü tehdit olarak görüyor. Sağlayamıyor. İstese de sağlayamıyor. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Çünkü düzgün bir hukuk sistemi olamıyor. Kuvvetler ayrılığı olamıyor. Bu olmadığı için sonuç kötü oluyor. Bunları konuştuk. Dediğimiz gibi burada da böyle bir şey var. Özellikle Türkiye'de mesela şöyle söyleyeyim. Türkiye'de mesela diyelim ki Türkiye'de komünizm gibi saçma sapan, sosyalizm, komünizm gibi saçma sapan bir şey ilan edilmiş olsaydı ne olurdu sizce? Yani bugün komünizm çığırtkanlığı yapan o son model arabalarıyla, işte evleriyle zengin yaşayan insanlar hepsi kaçardı. Hepsi kaçardı ve bunlar yine dediğimiz gibi Almanyalara kaçardı. Fransalara, Parislere kaçardı. Ve oradan da gerçek komünizm bu değil falan filan bık bık diye öterlerdi. Yani bu bu kadar açık. Olan burada halka olurdu. Bunu söylemek istiyorum. Zaten çok iyi bir durumda değiliz. Bir de üstüne bu tip sosyalizm ve komünizm gibi gerici şeyler gelseydi, sapkın ve gerici düşünceler gelseydi çok daha kötü olurdu. Ama şöyle de bir şey var. Yani yiğidi öldür, hakkını yeme diye bir laf var. Bence güzel bir laf. Burada Nazım Hikmet gibi bir adam, katılmadığımız çok şey olabilir. Hem fikirsel olarak hem yazdığı bazı şeylerde vesaire olabilir. Sonuçta kaç tane gittiği yer kesinlikle Washington değildi. Gittiği yer efendime söyleyeyim Londra değildi. Gittiği yer Berlin değildi.
Batı Berlin değildi gittiği yer. Yani gittiği yer kesinlikle gittiği yer Sovyetler Birliği'ydi. Bu çok önemli bir şey bu kişi için ve bence fikirlerine katılmasak da en azından bu yaptığı şeyle ve eli silah tutmadığı için, kalem tuttuğu için saygıyı hak eden bir insan Nazım Hikmet. Evet, böyle bu kadarlık olsun diyelim.